Merhabalar.
Kemal'im. Bisiklet.
Oo, peşin abi.
İyi. Sen? Merhaba. Bravo. Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu anda İstanbul Harbiye'deyiz. Mecidiyeköy'e doğru pedallıyoruz. Cevahir'e gidiyoruz. Bugünkü hedefimizde köprüyü geçmek var. Boğaz Köprüsü'nü geçeceğiz. Yanımızda tüm arkadaşlarımız mevcut.
Yani
Volkan arkadaşımız.
Seçkin abi kanalına hoş geldiniz.
Kemal. <laughs> Şampiyon Nevzat.
Evet, bugün, bugün hava çok güzel.
Soruyorlardı şampiyonu.
Biz de bu havayı değerlendirmek adına değerli arkadaşlarımızla çıktık. Neredeyiz? Şişli'de Mecidiye Mecidiyeköy'e doğru gidiyoruz. Köprü geçişi var. Bisiklet etkinliği kapsamında. O şekilde ona dahil olmak için yollardayız. Sağlıklı bir yaşam için spora devam.
Tamam. Kemal'imiz var. Grubumuzun, grubumuzun ben ona Artist Kemal diyorum. Giyim tarzını çok beğeniyorum.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Bugün farkındaysanız Kemal'imiz bisikletle geldi. Normalde motorla da geliyor. Bugün bisikletiyle geldi, bizi şereflendirdi.
Evet, artık bisiklet devam.
Evet.
Başlar.
Şimdi grubumuzun number one'ı abimiz, kıymetli büyüğümüz Hakkı abimiz.
Sağ olun, var olun. İyi sürüşler.
Evet Hakkı abi, neler söylemek istersin?
İyi sürüşler arkadaşlar. Herkesi bekliyorum spora.
Tamam abim benim. Arkadan gelen grubumuz devam ediyor. Halil kankam, yol arkadaşım.
Merhabalar.
Samet.
Her zamanki gibi ayrılmaz ikili.
Evet. Şimdi de köprü, köprüye doğru ilerliyoruz.
Bugün de köprü turundayız.
Samet. Samet de aramıza yeni katıldı.
Merhabalar.
Fazla olmadı.
İlk köprü geçişim olacak. Heyecanlıyım. <laughs> İnşallah kazasız belasız diyelim.
İnşallah.
<laughs> Rüzgarda ayakta kalırım.
Evet. Bakın şimdi size tescilli şampiyonun e, hedef gösterdiği, daha doğrusu rakip gösterdiği bir arkadaşımızla tanıştıracağım. E, Ömer arkadaşımız.
Geçen Yalova yarışında Gökhan Uzuntaş'la beraber pedalladık. Bizim için çok onur verici bir durumdu. Yani öyle büyük, değerli bir bisiklet sever, bisiklet dostu bir arkadaşımızla pedallamak bizi son derece mutlu etti. O da bir arkadaşımıza bir jest yaptı. Ömer'i rakip gördüğünü söyledi. Biz de <laughs> biz de kendi aramızda espri yapıyoruz işte. Ömer'imiz de bir tanedir. Bize renk atıyor. Evet, arkamızda <laughs> eyvallah.
Sizinle, sizinle bisiklet sürmek bir harika abi.
Arkamızda eski bir arkadaşım var. Zeki. Ben bazen ona takılıyorum. seksenlik Zeki diyorum ama o bizim aramızda olan bir mevzu.
Evet başkanım, saygılar, sevgiler. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür, spor sağlıktır diyoruz. Evet, ortam çok güzel. Neden? Ee, kötü alışkanlık hiçbir zaman yok bisiklet gruplarında.
Yok.
Ee, sosyalleşme her zaman güzeldir. Ne diyoruz? Arabadan in, bisiklete bin, durma yok. Yola devam. Başkan bu arada seviliyorsun.
Eyvallah, sen de seviliyorsun.
Seninle e, çok teşekkürler.
Hepinizi de çok, çok seviyorum ben.
Seninle çıktığım bütün turlar genelde zevkli geçiyor. Çünkü sen sert rotaları seviyorsun. Ha, sayende biz de rampacı Zeki olduk. <laughs> Olsun e, diyebilirsiniz, sıkıntı yok.
Ne güzel abi, ne güzel.
Bizim amacımız spor yapmak. Dostluk bakidir. Her zaman sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim Zeki takı, aramıza katıldığın için. Ve şöyle tekrardan arkadaşlara gösteriyorum hızlı şekilde. Ömer! Samet! Hakkı abi! Halil!
Buradayım.
Şampiyon Nevzat! Ve Volkan arkadaşım. Önde de Kemal arkadaşım. Bisikletçiler devam ediyor. Hedeflerinde köprüyü geçmek var. Bizler gibi pedallayan da çok arkadaşımız var şu anda. Cevahir'e doğru ilerliyoruz. Şimdilik bu kadar. Cevahir'e geldik. Her yer bisiklet kaynıyor. Aa. Evet. Hakkı abi. Düşüncelerini alalım. Kendini nasıl hissediyorsun abi?
Evet abiler. Valla süper, bomba gibi. Herkesi spora bekliyorum. Boğaz Köprüsü'nü geçeceğiz Allah'ın izniyle.
Rüzgarda uçmayalım abi.
Valla uçacağız gibi geliyor ama dikkat edeceğiz kendimize.
Ben bu kadar beklemiyorum.
Saygılar.
Acaba bağlasak mı birbirimizi?
Hepinizi seviyorum.
Vallahi ben hala köprüye çıkacağımızı düşünmüyorum abi bu rüzgarda.
Valla iptal de olabilir. Çok rüzgar var.
Çok fena bir rüzgar var arkadaşlar.
Köprüden düşmeyiz abi.
Öyle böyle değil. Ama ilk defa bu kadar sert bir rüzgar görüyorum ben yani.
Evet. Ya resmen bisikleti oynatıyor ya.
Yani giderken böyle bisiklet sağa sol yapıyor. Köprüde uçarız ya, Allah korusun.
Karşıdan geldiği zaman durduruyor.
Evet.
Yavaş gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet, ortamı da gösterelim. Her yer bisiklet kaynağı.
Bizimkiler orada se- seni ayar yapıyorlar.
Nerede? Ha, Ömer. seksenlik Zeki. Kemal de oraya gitti. Şimdi heyecan dorukta. Olcan bir şeyler söylemek ister misin?
Abi bu bana hiç nasip olmadı. İlk defa nasip oluyor. Bakalım inşallah olursa. Köprüden uçmazsa, köprü kopmazsa. Bakacağız.
Vallahi ben de heyecanlıyım. Heyecanlı olmamın sebebi köprüden geçmek değil. Uçacak mıyım, uçmayacak mıyım? Şampiyon!
Vay Sezgin kardeş.
Bak kanalımda seni soruyorlar. Şampiyon nerede diyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Maşallah var ya, paparaz gibi hemen ya anında yakalıyorsun. Vallahi bugün hava güzel.
Yakalarlar abi.
Sizler güzelsiniz. Siz değerli arkadaşlarımızla bu güzel organizasyona katılmaktan son derece keyif aldım. Mutlu oldum. İnşallah siz de keyif almışsınızdır.
Aldık, almaz mıyız?
O şekilde Avrupa'dan Asya'ya pedallayacağız.
Hadi bakalım. Pedalımıza kuvvet.
Pedalımıza kuvvet. Sağlıklı bir yaşam için ille de spor diyoruz.
Evet, birazdan başlayacak.
Gel böyle.
Şampiyon.
Eyvallah. Ama bakalım köprüde durum ne gösterecek, onu merak ediyorum.
Vallahi bir tane en küçük çektim. <laughs> Bakalım köprüde uçacak mıyız?
Orta şerit
Orta şerit mi? Ne, hangi orta kaldı abi baksana.
Köprü hiç bu kadar rahat geçmemiştim abi. Diyeceğim öyle bir anım olacak. En rahat köprü.
Bayağı kalabalık ama ha.
Ya gitsek mi önüne?
Abi yürüyüp Tellioğulları, yürüyüp Seferoğulları diye bir şey oldu bu ya. <laughs> Değil mi? Şampiyondan sesler geliyor. Frenler bomba. He? Bak fena. Abi fena uçuruyor.
Abi sıram için komik videolar çekiyorlar.
Aynen öyle, çok kötüydü frenleri.
Frenleri.
Ne? Fazla fazla çok var ya. İşte bu. Ankara havası dinletiyorum biraz izleyicilere.
Çok iyi abi ya valla.
<laughs>
Tam etkinlikte örnek bisiklet abi.
Hangisi? <laughs>
Tam yani. Her şey var.
Hakkı abi aralara giriyorsun bakıyorum. Ah.
Maşallah be. Helal olsun sizlere. Nasıl gidiyor?
Süper.
Oo, başkan var mıydın sen?
Ya ben motor geliyor zannettim. Nasıl bir korna ya?
Seçkin kardeş, duygularını alabilir miyim?
Duygularım anlatılmaz, yaşanır. Burada olmak lazım.
Biz de duyguları yaşıyoruz yani.
Yani söyleyecek kelime bulamıyorum.
Ay maşallah be.
Sağlıklı bir yaşam için hayata pedalla diyorum.
Eyvallah. Ramazan abimiz de bu hareketli. Hakkı abi.
Hayat sana güzel Ramazan abi.
Alfalar orada. Yakalayalım.
Hayvan gibi sallanıyor.
seksenlik Zeki.
Vay başkan, neredesin sen?
Kaçaktayım. Arazi oldu.
Vay Orhan abi.
Ömer. Yakaladım seni Ömer.
Mükemmel vallahi.
Bana bak, hazırlık yapıyorsun galiba. <laughs> Antrenmanlara başlamışsın.
Eyvallah, hoş geldin.
İşte bu. Evet. Köprüde resim alanlar. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş köprünün sonlarına doğru geliyoruz. Çok fazla talep var. seksenlik Zeki de yanımda.
Merhaba.
Vay Sezer arkadaşım. Sezer kardeşim benim.
Sizi gördüm abi, formadan geldim.
Abi iyi yaptın ya.
Evet, seçim başkan.
Vallahi renk kattı seni birden mavili mavili aramızda görünce yani. Süper oldu.
Başkan anlat bakalım.
Ne yapayım?
Anlat anlat.
Anlatacak bir şey yok abi. Çok mutluyum. Köprüdeyiz. <laughs> Hayalim. <laughs>
Senede bir kapanıyor zaten.
Aynen. Evet. Şöyle bir daha alalım.
Ben de şeyde
Sağdayım birader.
Evet Hakkı abi devam mı? Hakkı abi. Go.
Devam et, devam et, devam et, bekleme.
Ben abi rampa çıkamam. Yavaş yavaş çıkarım öyle. Gücüm yok o kadar çıkacak.
Oluruz, merak etme, takma kafana sesini verdik.
He? Ben çıkamam abi rampaya öyle.
Arkanda şampiyon var, destek verirsin.
Şampiyon varken.
Rahat ol sen. Daha çok güzel şeye bak. Şey, Roma kulübü yapmışlar.
He, süper. Abi çok şeye bak, baksana nasıl esiyor. Evet, İstanbul Üsküdar'dayız. Kalmasın. Üsküdar kalmasın. Değerli arkadaşlar, şu anda Harem'deyiz.
Evet, hep birlikte fotoğraf çektirmek için görevli arkadaşları lütfen.
Turumuz bitti. Arkadaşlarla ayrılacağız. Biz buradan Tuzla'ya gideceğiz. Vallahi mükemmel bir gündü.
Hatıra fotoğrafı için buraya lütfen.
Hakkı abim de vardı bugün.
Önce görevlilerle yönetim kurulu.
Hakkı abi bizim canımız, ciğerimiz, abimiz, büyüğümüz.
Evet.
Ona geldiği için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sizin de Şenol Bey yönetim kurulu üyemiz, Saymanımız, mali müşavir kendisi.
Evet.
O burada. Yine yönetim kurulu üyemiz Emin Tığ, Beylikdüzü Pepitos'un da başkanı yönetim kurulu üyemiz burada.
Arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Işıl Hanım burada yönetim kurulu üyemiz.
Burada videoyu bitiriyoruz.
Evet. Evet, yönetim kurulundan başka kimler var şu anda burada?
Görüşmek üzere.